İyi, iyi.
Geçinebiliyor musunuz?
Yok.
O zaman iyi değil.
Yok.
O zaman kötü. Bu pazar seçim olsa kime oy vereceğiz?
Kime oy vereceğim? Ben sosyalistim. Elbette ki komünist partilerine oy vereceğim.
Türkiye Komünist Partisi mi, C H P mi, H D P hangisi?
Hayır hayır, C H P Komünist Parti değil ki, C H P sosyalist bile değil.
Hangisi?
Önce altı okunu hatırlasın. Altı oktan biri olan laikliği hatırlasın.
Hangisi anlamıyorsun?
Onu bile kullu.
Türkiye Komünist Partisi mi?
Evet.
Tamam. Erdoğan sık sık Kılıçdaroğlu'na Cumhurbaşkanı adayını açıkla diyor. Ülkenin halbuki birinci sorunu, problemi bu değil.
Yok.
Neden böyle söylüyor acaba?
Yok. O neden söyleyecek? Köşeye sıkıştırayım. E, Aleviliğinden dem vurayım, bilmem neyinden dem vurayım diye söylüyor.
Köşesi.
Onun derdi e, şey, e, yani esne e, şeyden, mezhepler üzerinden insanları kutuplaştırmak. Aa, geçen ne dedi? Herkese, kendine oy vermeyen herkese sürtük dedi. He, ben gittim mahkemeye başvurdum.
O, ge o, o gezicilere dedi sürtük.
Ama ben de geziciyim, ben oradaydım.
Başvurdunuz mu?
Evet, evet.
Ne diye?
İlerici Kadınlar Derneği üyesiyim. Dernekle birlikte gittik, başvurduk.
Şikayetçi oldum bana.
Evet, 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 evet.
Ben sürtük değilim diye. O da diyecek ki sürtük olduğunu ispat edin. Siz, size söylemedim diyecek. Kaybedeceksiniz. Siz diyecek önce, önce ispat edin.
Kaybetsem de bakın şimdi mahkemeler zaten bir adamın iki dudağı arasındayız. Mahkemeler zaten taraflı. O ne derse onu yapıyor. Ama tarih bunu yazıyor.
Yazıyor.
Ben de orada olmak istedim. Aynen öyle.
Ülkenin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Var tabii. Bakın eşim emekli, ben emekli değilim. Eşimle oturdum konuştum. Zeytini yarım yiyoruz biz. Ee, yemin ederim.
Ciddi misiniz?
Bak yemin ederim şerefim ve namusum.
Bir de ev kira olsaydı hiç geçinemeyecek değil mi? Ev kira olsaydı.
Yok kira aldığımız iki bin dört yüz küsür lira para, çocuklar olmasa, çocuklar olmasa biz ikimiz de acımızdan ölürük.
Kira mı? Vay be.
Zeytini adama dedim ki beş zeytin onun, beş zeytin benim.
Sayıyla.
Aynen sayıyla bak şerefim ve namusum üzerine yemin ediyorum.
Bu ne zamanla mı oldu? Eskiden yoktu değil mi şimdi?
Yok tabii, bir eskiden bir bak eşim çalışıyordu. Ben çocuk evlendirdim. iki, üç tane çocuk evlendirdim. Onun kazancı.
Ev niye alamadınız bugüne? Ev niye alamadınız?
Hayır, ben buraya torunuma bakmaya geldiğim için benim Hatay'da oturduğum evim var.
Ha orada var. Ha burada yok, tamam.
Ha ama e, bu, burada kira ödüyor. bin beş yüz lira kira veriyor. Geriye kalıyor dokuz yüz lira para.
Buna ne yapacak?
Ha elektriği yakmıyor zaten. Elektriği yakmıyor. Ha, ayaklarımız alıştı. Ayaklarımız göz oldu. Ayaklarımızda göz var.
Ha.
Ayaklar biliyor nereye gidecek.
Ha. E, tuvaletimize bilmem neyimize karanlıkta gidiyor. Televizyonu çalıştırıyor. Onun ışığında oturup çayı içiyor. Çayı demliyorum, ocağın altını kapat. Biraz sonra bir daha aç, birazcık ısınsın geri al.
Tasarruf, tasarruf, tasarruf.
Ha, sürekli böyle her gün her gün her gün.
Türkiye uçmuyor mu efendim?
He ha uçtuk. Öyle dedi bize. Bize öyle dedi.
Sizden önce birisi dedi ki köprü, yol, İHA, SİHA dedi. Türkiye uçuyor dedi.
He ha uçuyor. Doğru, biz uçtuk. Biz uçtuk, kafaca da uçtuk. Ne yapacağız, nasıl yetiştireceğiz diye böyle hakaretle de uçtuk. Gerçekten uçtuk.
Zor yani.
Ya bunun neresi kolay?
Türkiye nereye gidecek peki?
Nereye gidecek? Erken seçim olmalı, bu adam gitmeli. Ortalık düzelmeli. Çünkü yurt dışı da güvenmiyor. Ne yapacağı belirsiz. Yurt dışı da güvenmiyor.
Efendim kendi vatandaşı dolardan çıkmamış. Türk vatandaşı güvenmiyor. Hep dolardalar.
Ya yurt dışı da güvenmiyor. Bakın her bütün ülkeler beklemede. Bütün ülkeler bekliyor. Ee, beş kuruş para veren yok.
Teşekkür ederim.
Hem niye versinler? Sen bizi niye bağımlı yaptın? Orak çalışmazsa, orak biçmezse, fabrikada çarklar dönmezse, bak orak biçmezse, fabrikada çarklar, çarklar dönmezse, bu ülke üretmezse nasıl kalkınır? Bir tane fabrika açtı mı? kırk dört tane Cumhuriyet'in fabrikasını kaçtı.
Efendim diyorlar ki organize sanayi bölgeleri dolu diyorlar.
Ha dolu. E biz niye dolu değilik? Biz niye değilik?
Diyor ki Türkler çalışmayı sev, çalışmıyorlar diyor.
Kendi orada manda yoğurdundan kestane balını yiyor. E ben, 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 ben.
Sen de ne olacak?
He, nereden yiyeyim? Hırsızlık mı yapayım bu yaşımdan sonra? Hırsızlık yapamam ben, bilmem çünkü. Ama bize Cumhuriyet'in ve Atatürk'ün ne kadar değerli olduğunu kafamıza vura vura, cebimizden paraları ala ala öğrettiler.
Öyle mi diyorsun?
Aynen öğrettiler.
Kötüye mi gidiyoruz efendim?
Yok, çok iyiye gidiyor. Uçuyor. Uçuyor.
Devam.
Ha.
Teşekkür ederim. Bunu biliyoruz.
Ya.
Nasılsınız, iyi misiniz?
<laughs> İyi, sağ olun siz.
Biraz dönersek. Allah başlasın. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Efendim geçim, yaşam nasıl?
Valla ülkenin hali belli. Geçim çok zor. Yetişemiyoruz, yetemiyoruz, alamıyoruz. Alım gücümüz yok. Orta kesim diye bir şey yok. Her yer pahalı. Devletin umrunda değil, hükümetin umrunda değil. Birisi çıkıyor ülke bizi kıskanıyor diyor. Halbuki öyle bir durum yok. Yani resmen iç savaş halindeyiz. Suriyeliler, Afganlar, onlar bunlar ülkemize geliyor. Kadınlarımıza, kızlarımıza, çocuklarımıza tecavüz ediyor. Ülkenin büyüklerinin bundan hiç haberi yok.
Sizden önce bir vatandaş dedi ki yol, yol, köprü, baraj, İHA, SİHA, hastane, postane yapmış. seksen yılda yapılmayan AK Parti yapmış dedi. Beğenmeyenler dedi vatan haini dedi.
Yani o yoldan o geçebiliyor mu acaba söyleyen? O köprüden geçebiliyor mu? Telefonla hastaneden randevu alıyoruz diye bunları başımızda tuttular.
Halbuki öyle bir şey yok ki. Yaptığı yoldan geçemiyorsun.
Pahalı mı?
Pahalı. Ya- yaptığı köprüden geçemiyorsun. Pahalı. Hastaneden telefonla da artık randevu alamıyorsun. Çünkü randevu vermiyorlar. İlgilenmiyorlar.
yirmi gün sonra da başka yere, evet, haklısın.
Evet.
Peki bu pazar sandığa gitsek efendim oyumuzu hangi partiye veririz?
Vallahi ben A K P hariç, yani ben hiç sevmediğim düşmanım bile çıksa ona bile veririm.
İşte şu an kim yazalım? En büyüğü C H P.
Vallahi ben C H P'ye vereceğim. Ben Atatürkçüyüm.
Değil.
Yıllardan beri C H P'ye veriyorum.
Tamam.
Tamam. Teşekkür ederim.
Efendim diğer soru. Erdoğan sık sık ey Kılıçdaroğlu adayını açıkla diyor. Daha bir sene var. Sizce ülkenin bunca sorun sıkıntısı varken Erdoğan'ın muhalefetin adayını merak etmesi ve açıkla demesi gerekli mi? Neden böyle söylüyor acaba?
Gerekli değil. O biraz korkuyordur şimdi. Ülkenin durumunu da biliyor. Kimse ona oy vermeyecek. O korkuyordur.
Şimdiden bileyim diye mi?
Evet.
Rakibim.
Önlemini alayım diye. Tamam.
Son soru. Erken seçim var lazım mı değil mi ülkeye?
Lazım hemen en erkeninden.
Yarın sabah.
Evet. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederim. Allah bağışlasın.
Sağ olun, siz buyurun.
Efendim bugün Küçükçekmece'de sokak röportajı yapıyoruz. Yaşam, ekonomi, geçim nasıl? Kolay mı zor mu?
Zor tabii ki.
Geçinebiliyor musunuz? Hayat
Ee, Yani şartlardan dolayı biraz sıkıntı.
sıkıntı.
Sıkıntı. Her şeyde zam.
Önce birisi Türkiye.
En basit örneğini söyleyeyim. Şu an şurada poğaça ve kola var. Çok az da <laughs> börek var. yetmiş beş lira verdim. Bu bu kadar diyeyim yani.
Bize on beş lira belki olur zaman geçen sene.
Evet. Ya en basit örneğini gösteriyorum size sadece.
Doğru. Peki efendim bu hafta sonu seç biraz kamera bakarak seçime gitsek oyumuzu hangi partiden kullanmak isteriz?
Tabii. Vallahi <laughs> bunun, bununla ilgili çok böyle bir şey söylemek istemiyorum açıkçası.
Genel seçim. O da bir cevap efendim.
Yorum yapmak
Efendim Cumhurbaşkanı Erdoğan sık sık konuşmalarında Kılıçdaroğlu'na Cumhurbaşkanı adayını açıkla diyor. Ülkenin bunca sorunu sıkıntısı varken bir Cumhurbaşkanının muhalefetin adayını merak etmesi normal mi? Neden böyle bir şey diyor acaba?
Yani aslında o da bana biraz açıkçası çok şey mantıklı gelmiyor. Aslında biz gündemde daha başka şeylerin olması gerekiyor.
İşte halkın bunu, bunu kullanması lazım.
Bunların olmaması gerekiyor. Bunların konuşulması lazım. Ama sürekli bir laf şeyi var.
Bilerek mi gündem oraya, bilerek mi yapıyorlar acaba gündemi dağıtmak için?
Olabilir, bilmiyorum. Onunla ilgili <laughs> çok da
Asıl gündem bu, bakın bir avuç yetmiş beş.
bitti, yetmiş beş lira hiçbir şey yok, poğaça bitti bence de yani.
Son nokta, konuşmaya gerek yok. Kilo kiraz otuz lira.
Bunlar konuşulması gerektiğini düşünüyorum yani.
İşte acaba onlar konuşulmasın diye bilerek bunu yapıyorlar.
Ha, üstü kapatılıyor olabilir. Evet, tabii tabii.
Olabilir. Gündemi dağıtmak için.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Çünkü bunu bize çıkamayacak işine.
Evet, kesinlikle öyle.
Mazot altı liradan bir sene olmamış otuz lira olmuş, yüzde üç yüz elli.
Kötü, çok kötü.
Yüzde üç yüz elli ona gitse çıkamayacak.
Bayağı kötü, bayağı kötü.
Girmemek için
İşte başka yerlere yönlendiriliyor, kapatılıyor.
yönlendiriyorlar.
Yani
Peki son sorum da şu efendim. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mıdır yok mudur?
kesinlikle var.
Hemen seçim.
Hemen olmalı, acil olmalı yani. Şu an insanlar gözü açıldı bence ya. İnsanların gözü açıldı, ben öyle söyleyeyim. Siz de buradan anlayın artık.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Biraz önce sorduğunuz soruya cevap.
Anladım, ben anladım.